Arkadaşlar herkese tekrardan hayırlı geceler. Şimdi birçok kardeşlerimiz şöyle bir şey söylüyor. Abicim bizim bu kuvvet ne zaman belli olacak? Hani bizler hangi kuvvete seçildiğimiz ne zaman belli olacak? Biz başvuru yaparken üç kuvvete başvuru yaptık. Bizim hani ne zaman belli olacak? Bu süreç nasıl ilerleyecek? Bunun gibi sorular geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey olacak. Sizler mülakatlara Kasım aylarında gitmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Mülakatlara gittiğiniz zaman e, mülakat sırasındayken öncelikle ön sağlık, ön sağlık dediğimiz hani şey gibi, yani gözünüzde büyütmenize gerek yok. Sadece kilo, boy orantılı, orantılı mı değil mi? Bunun hani sadece bir prosedür işi. İkinci aşamanız arkadaşlar spor mülakatı. Spor mülakatlarına iyi hazırlanın. Güzel puan alırsanız sözlü mülakatında e, sizler için bir dezavantaj olur arkadaşlar. Ve sözlü mülakatına geldikten sonra komutanlar orada sizlerin e, yeterlilik kriterlerinize göre, fiziksel yapınıza göre ve e, diksiyon, genel kültür, e, yani hal, harekat, hareket, e, kendinizi ifade etme, yani tamamıyla bunlar sizlerin elinde arkadaşlar. Sadece komutanlar orada sizlerin e, hangi kuvvete daha çok yatkın olduğunuzu e, görmek ister. Sizlere sora, sorur yani. Hani derler deniz kuvvetleri mi, hava kuvvetleri mi, kara kuvvetleri mi? Hangisine gitmek isterdin? Orada arkadaşlar kesinlikle pot kırmayın. E, vatanımıza, milletimize hayırlı olmak için nasibimizde hangi kuvvet varsa komutanım, bizler, ben o, o kuvvete gitmek için sabırsızlıkla bekliyorum. Yani sizler orada seçim yapmayın. Kesinlikle arkadaşlar. Bakın hani hiç unutmam, iki bin on dokuz yıllarında ben personel temde bir arkadaşımı ziyaret etmeye gitmiştim o zaman. Rütbeli bir arkadaşın yanına gitmiştim. O sırada da mülakatlar tabii ki başlıyordu. Tabii kral makara e, o zaman yoktu arkadaşlar. Ben orada bakıyordum, hani ortama falan bakıyordum. Şimdi arkadaşlar o zaman da üç kuvvet vardı. Büyük üç kuvvet miydi? Deniz ve karadı. Hatırladığım kadarıyla deniz ve karadı. Şimdi mülakat sırasındayken komutanlar sizlere arkadaşlar hani şunu sorarlar. Genellikle üç kuvvet olduğu zaman komutanlarımız sözlü mülakatındaki rütbeli komutanlarımız sizlere şey derler, hani deniz kuvvetlerine mi gitmek isterdin, kara kuvvetlerine mi gitmek isterdin, hava kuvvetlerine mi gitmek isterdin? Hangisi, hangisi der böyle. Kesinlikle arkadaşlar orada bir seçim yapmayın. Seçim yaparsanız geçmiş olsun arkadaşlar. Gel sizler ne olursa olsun seçim yapmayın. Kesinlikle bunlar daha öncelerden herkesin başına gelmiş olaylar ve hep kaybetmiş insanlar bu cevabı verdiği için bu duruma geldiler arkadaşlar. Bir seçim yapmanızı isterlerse orada gönüllülük esasına göre güzel bir cevap verin, deminki söylediğim gibi.
Öyle bir boyut olacak ki şimdi herkes diyor ki bizim kuvvet ne zaman belli olacak? Şimdi arkadaşlar büyük ihtimalle sadece kurbağa adam, dalgıç adam kuvveti belli olur. O da tek kuvvet yapanlara. Şimdiki boyut nasıl bir boyut olacak onu söyleyeyim. Hepiniz şimdi e, hangi kuvvet olacağını söylüyorsunuz. Hangi kuvvet olacağını merak ediyorsunuz arkadaşlar. Mülakatta bile haberiniz olmayabilir arkadaşlar. Şimdiden önleminizi alın. Mülakat sırasındayken bile hangi kuvvete seçildiğiniz belli olmayabilir. Hatta eğitim beklerken o zaman belli olabilir arkadaşlar. Şimdi ben bunu söyleyeyim. İleride demeyin kardeşim ne oldu nasıl olacak diye söylemeyin arkadaşlar. İleriki boyutları söylüyorum. Hatta diyorum eğitim bekliyorsunuz ya. Eğitimin hani eğitimde eğitimin açıklanma durumunda kuvveti öğrenebilirsiniz. Öyle bir boyuta gelebilir arkadaşlar. Çünkü bu kuvvet işleri biraz gizemli olan şeyler ve eğitimlerde açıklanan şeyler. Dediğim gibi en kötüsünü düşünün arkadaşlar. Eğitim beklerken, eğitimde eğitimi beklerken orada görebilirsiniz o kuvvet mesajını arkadaşlar. Ama sözlü mülakatında kesinlikle pot kırmayın. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim arkadaşlar. WhatsApp gruplarımıza da gelmek isteyen varsa buyursun, yorum kısmına koydum arkadaşlar. Gelin konuşalım, muhabbet edelim. Videomu da beğenirseniz sevinirim kardeşlerim. Kendinize iyi bakın.